Hep beraber toplandık. Traktörle beraber Sami de var burada. Bir yer satmıştık biz. Bahçemiz, incir bahçemizi satmıştık yol kenarında. Takipçilerimiz bilir zaten, videolarımızda var. Koşaran mevkisi var bizim bu tarafta. Buranın en kaliteli incirlerin yaptığı mevkilerden birisi oluyor. Orada bir düz incir bahçesi varmış arkadaşlar. İlk defa içine gideceğiz, gezeceğiz. Hep beraber annem de var, Emine var. Bakalım yeri beğeneceğiz, beğensek pazarlığa başlayacağız. Bu video yayınlanırsa büyük ihtimal yeri almışızdır. İnşallah yayınlanır video.
Atam ne batı? Atam ne batı?
Bu doluyordu, bu doluyordu. Bu havuz doluyordu, bu havuz doluyordu. Burada inekleri içiriyorlardı. Çocukken geliyorduk buralara. Okuldan geliyorduk buralarda şu yamaçlardan kayma, kaymacı oynuyorduk. <laughs> Nasıl?
<laughs> Nasıl nedir?
Al, al Sami. Al Sami.
Bahçe iyi deme. Hele bunlar kocaman ya. Hele bu fidanlar kocaman. Küçük küçük fidanlar dik, dikilmiş de ya.
Onu bir de yere yesin.
Bunlar dikilmiş.
Bit, bitiktir o.
Bitik durumu. Bu, bu ağaçlardan on bir tane varmış Emine.
Bu büyük ağaçlardan ha.
Bu ağaçlardan on bir tane var. Pazarlık biterse yer güzel. Değil mi? Beğendin değil mi?
Güzel. Güzel yer.
Karşıda rüzgar pervaneleri var. Bu taraftakileri de gösterebilirsin. Şu taraflarda rüzgar pervanesi var. Bizim köyümüzün en verimli topraklarından birisi bu bölgeler. Serin olduğundan buranın fidanları çok geç gelişiyor. Mesela bu bölgede fidan diktim mi bizim diğer bölgelerde diktiğimiz fidanlar altı yıl sonra verim vermeye başlıyor incir fidanları. Bu bölgede bir kere on yıl garanti beklemesi gerekiyor yerde.
Hem bizim köyü yakın hem yüksek.
Yakın, yüksek.
Şimdi artık hava kurak gittikçe incirler daha serin, yaylı yerde oluyor.
Yıl şartları. Eskiden burada incir kaliteleri güzel olmuyordu.
Rüzgardan mı?
Hava şartları değiştikçe, kuraklık arttıkça bu bulan incirler artık bayağı iyi olmaya başladı.
Büyük bulan incir güzel oldu.
Kalitemizi artıralım diye uğraşıyoruz. <laughs> Orası çok iş var. Burada eksikler var. Şu koca ağaçlar hafiften elden geçecek.
Sankiler ne alacaklar üstüne?
E, burada ev var ya çok,
Ya ya evin üstündeki tenke almayacak onlar.
ama yağmur almaz bu. Üstü. Bunlar koca taş gibi Emine ya. Olabildiği kadar etrafından dolaşılabilir.
Bunlar köklenmez nedir? Bunlar yerli taş.
Olan yer çiğ çok tutar. Bu, bu çiğ.
Öyle çiğ tutmaz bana.
Bu çiğ tutmaz.
Baksana hava şey, hava rüzgardan geldiğimiz zaman rüzgarı var bak.
Bu her taraftan havada.
Alırsak bir de bu yeri çalışmaya da geliriz buraya.
Siz